Herkese merhaba. Bugün Kızıl Goncalar'ın final bölümünü konuşacağız.
Kızıl Goncalara veda etmeye hazırsanız başlayalım. Cüneyd'in aklı yerinde olsa da olmasa da aklına ilk gelen gitmek. Bir öncekinde kendini kaybetmişti, bu sefer Levent'i. İyi hoş da Cüneyt'cim, Meryem'e akıl verirken iyiydi. Levent'in gösterdiği yoldan hareketle mürşide olup olmama kararını ver diye kadını darlıyordun. Hatta olsun diye heyheyleniyordun. Onu yüreklendiren Levent sana hiç mi tesir etmedi sence? Elbette etti ama bence senin cesaretin yok sana hadi diyen biri olmadan bir yol yürümeye. Zeynep var diyecek olsam ilk onu bırakıyorsun yolun başında. Kız da çaresiz dönmüş yüzünü geleceğine. Okuluna gidebilecek nihayet onca olan bitenden sonra. Onunki de bir kaçış, doğru söylüyor Meryem. Ama ne yapsın ki kız? Başka çare mi bırakıyor Cüneyt ona? Daha birkaç bölüm önce birlikte gideriz diye heyecanla anlatıyordun kıza. Levent gitti, hayaller planlar bitti mi senin için yani? Oluyor mu böyle söz verip tutmamak?
Zeynep de nasıl soktu lafı sözünden dönüverirsin ne olacak diyerek. Meryem rica etmiş, Zeynep'in ödevini birlikte bulacaklarmış. Yani bana yaşadığım şehri anlatacak bir şey bul deseler çarşı pazar gezmezdim kesinlikle. Şehir ben ne yaşıyorsam odur sonuçta benim için. Zeynep'le beraber astıkları tabela benim için Zeynep ve İstanbul'un kesiştiği nokta. İstanbul, Zeynep için okuma umudu demekti ilk başta. Sonra Cüneyt'le tam orada karşılaştı. Yıllarca saklı gizli okuyabildiği bir kitabı varken ilk kez o kütüphane sayesinde kitaplara ulaştı. Okul için en mantıklısı o kütüphaneyle alakalı bir nesneydi bence. Ama bizimkilerin canı kapalı çarşı gezisi çekmiş belli ki. Zeynep'le son İstanbul turu olduğunu düşünen Cüneyt de boş durmuyor tabii. Hemen bir lokum şerbet date ayarlamış. Gerçi Zeynep'in gerginlikten pek bir şey geçmedi boğazından ama. Bu ödev meselesini Cüneyt'le yapmaktan mı rahatsız yoksa ödevi bulamamaktan mı bilinmez.
Neyse ki Cüneyt hakimmiş hem ödevin konusuna hem de Ebru'ya. İstanbul'u da memleketi de en iyi ne anlatır sorusunun cevabıdır Ebru. Rastgele renklerin yan yana durabilme, büyüyüp birbirine yaklaşabilme meziyeti tam da bu memleketin insanına özgü. Hem de öyle bir güzel zarafetli olur ki bu, gözleri dolarak izlerken bulur insan kendini. Yan yana iki farklı lale resmedersin, bir bakmışsın aynı köktedirler. Bravo Cüneyt, nokta atışı bir tespit ödev için. Fakat Zeynep'in de tespitleri olacak eğer hazırsan. Sana kaçıyorsun derken çok haklı örneğin. Hiç canın yanmasın, kız doğru söylüyor. Şimdi gider ağlayarak günlüğüne mi yazarsın yoksa boşandığını mektupla mı bildirirsin bilemem. Meryem sana birlikte üstesinden geliriz dese de aklın hala Levent hocanda. O olsa gitmezdin öyle mi? Sen zokayı yutmayınca iki fanus ve balıkla ava çıktı Meryem sizi. İyi de yaptı, zarif kadın vesselam. O zarif, siz de şapşik. Biri eve koşmuş, diğeri tekkeye ellerinde balıklarla. Başınızdaki damı da yuvanızı da Meryem'e borçlusunuz artık.
Meryem iki küçük fanus ve iki suyu arayan balıkla yaptı bu ikisinin yuvasını.
Cüneyt de Zeynep de hem bu dünyada hem öteki dünyada yan yana yaşayabilmek için ilk adımı attı. Cüneyt evlilik teklif etti, Zeynep kabul etti. Balıklar da aynı fanusa kondu da biraz nazik mi davransaydık, hayvanın amel defteri kapanıyordu az daha. Biz bu kadar bölüm bekledik, düğün yerine toplu nikah yaptılar diye şaşırırken gözümüz nikah defterine takıldı. O yaş farkı şaka mı arkadaşlar? Dizinin başından beri yok yakın yaşları yok bilmem ne dediniz, bu mu yakın? Orayı yanlış yazdınız, bu ikisinin yaşı yakın diye düşünmek istiyorum ve bundan sonraki yorumlarımı ona göre yapıyorum. Herkes Zeynep'le yurt dışına gidecek diye beklerken Cüneyt öfke kontrolüyle alakalı hastaneye yattı. İyi de yaptı. En başından beri Cüneyt'in de Selim'in de kapsamlı bir psikolojik destek alması gerektiğini savunmuştum zaten. Birbirlerine beni mutlaka bekle diyerek ayrıldı Cüneyt ve Zeynep. Cüneyt'e emanet balıkları, annesiyle tek fotoğrafı, seven Zeynep ve iki boncuğu farklı tespihiyle beş yıl bir odada Zeynep'i bekledi Cüneyt. Zeynep de ilk önce Cüneyt ve sevdikleri için, daha sonra ülkesine faydalı olabilmek için döndü. Hikayenin özgürlük simgesi olan salıncakta buluştular. Herkesi teker teker gördük o salıncakta. Bu sefer onların özgürlüğünün nöbetini biz tuttuk.
Ekonomik özgürlük meselesi de Sadi'yi fena bozdu. Nasıl karşı çıkacağını şaşırdı çalışma meselesine. Baktı ki kamera mikrofon alıp kanal açmaya niyet etmiş. Meryem'den icazet alamayınca kanalına abone olamadık maalesef. Ama biz biliyoruz ki siz bizim kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sadi ile Arif yollara kendini vurmuş, çiğ köfteydi, domatesti, goygoydu derken İstanbul'da taksi derdine derman olmaya azmettiler. Hak razı olsun, iyi araştırın demeye kalmadan aldılar başlarına belayı. Herifin her halinden belliydi. E siz de Watson'la Sherlock'sunuz, nasıl düştünüz bu tuzağa? Hasna'nın bilezikleri de hiç ettin Sadi. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Elbette her şerde bir hayır vardır. Sadi'nin bu kadar itirazı para kazanacağı bir işte çalışmayı hocalık kimliğine, cübbesine yakıştıramamasındandı. Yaşadığı kötü tecrübe kimliğinden cübbesinden azade Aziz Mahmut Hüdayi'nin hayatına öykünerek geçti limon tezgahının başına. Geriye bir yaşama gayreti, bir de güzel yüzlü Yusuf kaldı.
Yusuf'un kimsesiz oluşu onu her türlü kötü yola sokabilecek bir durum. Bugün üç kuruş için onu adam dolandırmaya maşa yapanlara evet dediyse yarın başka nelere evet diyeceğini tahmin etmek zor değil. Sadi de olaya bu taraftan mı baktı yoksa çocuğun daha kirlenmemiş saf hali mi etkiledi onu bilinmez, onu arkasında bırakamadı. Sadi'yi limonlarla suçüstü yakalayan Hasna da Sadi'nin gönlünden geçeni hemen anladı. Yusuf'a Hasna ve Sadi'nin evi yuva oldu. Yusuf'un saflığıyla Hasna'nın Meryem'e karşı çıkmasına sebep olan egosu da kırılmış oldu. Böylece ilk başta kendi konumuna yakıştıramadığı bakım evinde çalışma düşüncesine daha sıcak bakarak ilk adımını attı iş hayatına. Hanesine yeni bir evlat kazandıran Sadi ise çocukluğundan bu zamana oğlu bilip bakıp büyüttüğü Cüneyd'e kısa sürede olsa veda etti. İkisinin de gözleri dolu dolu ayrıldığı bu sahnede biz de selamünaleyküm diyerek hayatımıza giren Sadi Hüdayi'nin aleykümselam diyerek vedasını izlemiş olduk.
Bir selam da Müyesser Hanım anneye. Ey aşk, sen nelere kadirsin öyle. Bu yaştan sonra ne düğünü, el alem ne der diye lokmanı gücendiren Müyesser'den gelinlik kumaşı sipariş eden Müyesser'e geçişe şahit olduk. Duvar gibi bir kadını çiçeklenen bir kadına dönüştüren aşk. Hak razı olsun senden. Bir yetimi evlat edinme meselesine de başta benden anne olmaz diye itiraz edip müyesserliğini yapsa da analık düştü yüreğine. Gazze'li Asiye'nin derdini fotoğrafına bakıp anladı bir ana gibi. Bu vesileyle de selam olsun direnenlere ve özgür Filistin halkına.
Derin acılarını ve güçlü direnişlerine şahit olduğumuz Filistin'in dizinin içinde de anılması, o yarayı da senaryonun içinde işlemiş olmaları yerinde olmuş. Biz de böylece videomuzda bahsetme fırsatı bulmuş olduk. Günümüzün bu acı tablosundan dizimize geçmek kolay olmasa da bahsetmek istediğim karakterler var. Onlarla da vedalaşmak istiyorum. Levent'i kaybeden Meryem benim beklemediğim bir şekilde kendini dergah halkının iyiliğine ve yardımına adadı. Ben yarasına evlatları merhem olur diye beklemiştim. Ama eninde sonunda Meryem'in yaralarını saracak, Levent'i yanında hissedeceği bir yol bulması sevindirici. Meryem'e dizi boyunca kızdığım çok yer olsa da iyi bir insan olduğu yadsınamaz bir gerçek ve günün sonunda iyiler mükafatlandırılmalı. Mesela Meryem'in aksine Naim'in Efe ve Nadire ile mutlu bir sona kavuşması benim içime sinen bir son olmadı. Meryem'e onun zulmünden sonra mutlu olmamalıydı bence. Çünkü kötüler de cezalandırılmalı. Mira ile aralarının iyi olması bu cezadan ayrı ama. Çünkü hayat Mira'ya bir aile borçlu. İçinde büyüdüğü aile eksile eksile bir Suavi dede kaldı. Birbirlerine sımsıkı sarılıyorlar ama Suavi dedeye yazılan son benim kalbimi kırdı ne yazık ki. Kızı, oğlu ve torunlarıyla yaşamayı düşünerek kurduğu ev yavaş yavaş ıssız kaldı. Ve en sonunda bir yatak kadar yer tuttuğu o evi kendi terk etmek zorunda kaldı. Ve son olarak Arife Birgül. Bu çocuk mevzusunun da her mevzu gibi ilk önce kavga sonra sulh şeklinde ilerlemesi hayatlarının her anında Arif'in hödüklüğünü konuşturacağı anlamına geliyor bence. Allah Birgül'e Arif'e göre modern kalan fikirlerini savunacağı gelecekte bol bol sabır versin.
Velhasıl bir kıssaydı geldi geçti. Su akmıyor diyen Cüneyd'in suyu arayıp bulmasına, suya karışmasına şahit olduk. Öksüz Cüneyd'in cübbesini ateşe atmasına, cübbesi altında kaybolmasına. Öksüzlüğüne derman olacak Meryem'le tanışıp anaoğul olmalarına. Onlardan olmayan bir doktor arayışında Levent'i tanıyıp onun rehberliğinde dehlizlerinden çıkmasına. Kaybolmuşken Can'ı bulmasına, karanlıkta tesbih dizdirecek aydınlık yolu ona göstermesine. Ölümüne tanık arıyorsun dediği Can'ın ölümüne tanık olup hatırlamamasına.
Böreklerin yağında hile olduğunu ispat etmeye çalışan Meryem'in noksan görüldüğü bu damda mürşide olmasına. Cübbesine kendinden ve dünyadan üstün anlamlar yükleyen Sadi'nin o cübbeyi limon tezgahına örtü etmesine. Kızların gözlerini kaldırmalarının yasaklandığı dünyanın okul koridorlarında en ileriyi görecek dünyaya evrilmesine. Vallahi biz şahidiz. Ne demişti Cüneyt? Vakti nihayet. Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.